Eğitim Müdürlüğümüz projesi Kültürüne Değer Katan Çocuklar. Biz öğretmen arkadaşlarla birlikte her ay projemizde bulunan etkinlikleri sınıfımızda uyguluyoruz. Ama öncesinde burada olduğu gibi atölyede birlikte çalışmalar yapıyoruz. Sonrasında edindiğimiz deneyimleri arkadaşlarımızla kendi sınıfımızda uyguluyoruz. Hem çocuklarımıza kültürümüzü öğretiyoruz hem de bu eğlenceli etkinliklerle çocuklar derslerimize renkli bir şekilde adapte oluyor. Yeterli.
Geleneği falan.
Projemiz kapsamında somut kültürel miras ögeleri, sonra soyut kültürel miras ögeleri. Şimdi burada olduğu gibi Mart ayında Ramazan'a hoş geldin dedik ve bugün biz arkadaşlarımızla birlikte Ramazan pidesi hazırlıyoruz. Pidelerini pişirdikten sonra ihtiyaç sahiplerine dağıtacağız.
Modeli görüntülü okuryazarlık becerileri
Bence böyle daha iyi.
Deren hocam ne oldu?
Hep buranın öğretmenleri miyiz?
Bolu.
Bir saniye.
Anaokulları var.
Hocam ilkokul ve okul öncesinde uyguluyoruz. İlkokul 1, 2, 3, 4 kademesinde her kademeden öğretmenimiz var. Okul öncesinde de 6 yaşı alıyoruz ki yani 5-6 yaş grubumuzu. Çünkü kültürel miras öğeleri özellikle somut olmayanları çalışırken biraz o somut işlem döneminde zorlanabiliyorlar diye ama öğretmenlerimiz uygulamalı yaptıkları için etkinliklerde de bu zamana kadar bir sıkıntı yaşamadılar. Aylık rapor gönderiyorlar zaten. Ona göre de gerekli düzenlemeler ve yenilikler katıyoruz. Ama her ay bir tane de öğretmen atölyesi yapıyoruz burada.
Çocuklar siz kimsiniz?
Öğretmenlerimiz de onlar da çocukları. <laughs>
Okullarımızı temsil ediyoruz değil mi? Aferin size. Evet.
Müdürüm öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar, hoş geldiniz. Fatih Öncü, Bolu İl Milli Eğitim Müdürü.
Müdürüm bugün burada ne gerçekleşti?
Burada bugün Kültürüne Değer Katan Çocuklar Projesi kapsamında öğretmenlerimiz bir yardımlaşma örneği sergiliyorlar. Burada proje kapsamında 33 öğretmenimiz var, 850 civarında öğrencimiz var. Bugün de burada öğretmenlerimiz bir örnek olarak, yardımlaşma örneği olarak iki tane pide üretimi yapacaklar. Bir tanesini kendi evlerine götürecekler, bir tanesini de yardım olarak İhtiyaç sahiplerine verecekler. Bir komşularına.
Genel olarak Bolu'daki bütün okullardan öğretmen katılım var.
Bütün ilkokul kademesi ve 6 yaş grubu olan anaokulları düzeyinde katılımlarımız var burada.
Teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz
Bunu da yaparak, yaşayarak sizler aracılığıyla inşallah. Emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Var olun. İyi çalışmalar. Biraz daha şey devam edecek herhalde süreç. Tamam. Bizi bekleyenler var. Çıkmamız gerekiyor. Biz de bir görmek istedik sadece. Kolaylıklar diliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ama bu benim değildi. Allah gayet çirkin bir şeymiş bu. Bana gelen.
Yeter.
Benim değil. Yuvarlak oldu. Neyse ben bu kadar yaparım.
Tepsilerle koyup mayalamaya giderken tepsiye alalım bir. Ondan sonra fırından çıkartalım. Ben arabayı ver abi. Tekrardan koyalım şöyle.
Arka planda şunları alalım da yaparlarken daha güzel olur. Şöyle alalım.
Alalım bir. Şuraya koyalım. Alalım onları da. Tamam. Hamur varsa gönderelim. Koyalım oraya. Bir tane daha kaldı, onu da alalım. Yardım ederseniz tepsiyi ben de tutarsanız teşekkürler. Şöyle aşağıya sokacağız.
fotoğraf da almam lazım.
Şuraya. Şuraya koyduk. Buradan mayalandıracağız. Şöyle çek abi. Yavaş yavaş yavaş. Böyle çek. Aç kapıyı komple aç. Çek içeriye. Çek abi. İçeriye gir.
Buraya buhar buhar yapar.
Yani sana objektif buhar yapar. Yani tamam. Yani girecekse fırında hiç sıkıntı değil.
Rastgele yapalım mı? Nasıl yapayım? Basıyorum.
Koy, parmaklarınızı birleştirin, sıkı tutun. Sıkı tutun, bastırın. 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 Bir tane daha bastırın. Şimdi çaprazdan bastırarak gelin. Aha, altı şeklinde. Güzel olmuş, başarılı.
Bunlar dinlenen hamurlar değil mi?
Efendim?
Dinlenmiş, mayalanmış hamurlar.
Tabii, dinlendi. Mayalandı.
Bence oldu gibi.
Şimdi yağ sürüldü ve üstüne susamıyla çörek otu katıldı.
Yağ yumurta ve yoğurt sadece. Yumurta yoğurt üzerine yaptığımız şey yumurta yoğurt. Yumurtasız istiyorsak sadece su.
Yağ yok öyle mi?
Yağ yok. Ben bu tepsiyi alayım, yeni tepsi koyalım.
Ama şu çok susamsız. Susamsız oldu.
Susam isteyebiliriz. Susamımızı verelim.
Bir tane ben yapayım.
Şunu da at ortaya. Tamam. Kimseye çarpma, kaldır biraz daha. Oluyor oluyor. Şeyden korkmanıza gerek yok hamurdan.
Hamurdan korkmayın değil mi?
Yok, hamurdan korkma, hamur sizden korksun.
Tamam, bence benimki de oldu bence. Susam rica edebilir miyim? Susam.
Aferin.
Anne.
Aferin size.
Nasıl yapacağım?
Tamam anneciğim, hiç ellemeyeceğiz onu.
Hayır, ben bunu...
Geçti geçti artık. Yumurtalı geçti ya. Artık geçti.
Bizimkiler suyla olmuş. Neyse ben şu... Ben yumurta yaptım.
Gel başla yani.
Ben yaparım.
Gel gel yap.
Tamam. Yap oğlum.
Anne şunu sessiz.
Tamam anne, önemli değil.
Sen çiçek mi yaptın? Oo, çok güzel olmuş seninkiler.
Tamam annem, bastı.
O da çiçek yapıyor.
Yaklaşık 12 dakika, 13 dakika sonra fırından çıkacak.
Elleme artık, çok güzel.
Oğlum çok bastırma.
Ben açayım ya.
Fırını çek. Birer tane yaparız.
Girerken mi?
Bize izin verin ama.
Başarılı.
Yenemem. Alamazsın ben.
Biraz buhar gelebilir yani. Tamam mı?
Çekil çekil, buhar gelirmiş. Çekil.
Ne güzel pişmişler.
Ay çok güzel.
Bak en üstteki bizi
Araba çok sıcaktır, dikkat edelim.
Su yaptı işte. Ceren hocam en susamlı. En susamlı benim.
Sakın.
Ama sakın çocuklar.
Araba çok sıcak.
Seninki orada gördüm anne çiçek.
Çocukların çiçekleri bunlar. Bak. Çocuklar yapmış bunları.
Sakın elleme.
Tamam.
Benimki nerede onu arıyorum.
Aa, şu benim. Şu benim. Şu da benim.
Yapı mevcut ama biz şu an sadece paketlenmiş bir şekilde rol ekmek dediğimiz yuvarlak ekmeği üretmekteyiz. 50-60 gram aralığında gramajı olan bir ekmeğimiz. Hayır, yuvarlak ekmek diye geçiyor. Evet, hastanelerde
Pide hamurumuz için biz öncelikle 1 kilo unumuzu, 500 gram su, 100 gram sıvı yağ, 25 gram tuz, 50 gram şeker, 50 gram maya. Bunları homojen olana kadar bayağı bir yoğurduk. Yaklaşık 5-6 dakika. Yoğurduktan sonra çıkardık, biraz dinlenmeye bıraktık. Dinlendikten sonra bunları yani kendi porsiyonumuz üzere, yani 250 gram olabilir, 300 gram olabilir. Yani ebatını kendimiz belirleyerek porsiyonladık, dinlendirdik. Dinlendikten sonra hamuru biraz yaymak gerekiyor şekil vermemiz için. Hamuru yaydık. Daha sonra biraz mayalandırdık. Mayalandıktan sonra üzerine yoğurt ve yumurta, hani yumurtalı pide dediğimiz işlem için yoğurt ve yumurtayı çırptık. Bir miktar sürdük ve tırnaklama işlemimizi yaptık ellerimizle. Susam, isteğe göre susam, çörek otu atılabilir. Eğer ki yumurtasız istiyorsak da pidenin üzerine az bir miktar su atıp gene aynı tırnaklama işlemini yapabiliriz. Fırında aşağı yukarı 230-240 derecede şu an 12-13 dakikada pişecek fırınımız. Yani ev tipi fırınlarda aşağı yukarı 180 derecede, 190 derecede 20 dakikaya yakın pişer. Teşekkürler.
Ayhan Vural, İzzet Baysal Abant Turizm Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Okul Müdürüyüm. Okulumuz Türkiye'nin ilk otelcilik okullarından bir tanesi. Türkiye'de en fazla üretim gerçekleştiren bir okuluz. Ekmek üretiminin yanında taşımalı yemekle ilgili çok ciddi üretimimiz var. Öğrencilerimizle birlikte, öğretmenlerimizle birlikte, alan şeflerimiz, atölye şeflerimizle birlikte çok kaliteli üretim yapıyoruz. Özellikle 3 yıl önce bu fırın kurulduktan sonra deprem bölgesi başta olmak üzere devletimizin sınırlı ve sıkıntılı zamanlarında her zaman yanında olduk. Üretimlerimiz kaliteli, güvenli, sağlıklı bir şekilde devam ediyor. En büyük kazancımız burada öğrenci yetiştirmek. Şu an bu görmüş olduğunuz fırında 200'e yakın öğrencimiz uygulamalı eğitim alarak ekmek yapmayı, pide yapmayı öğrendi. Ve daha yıllarca bu alanla ilgili eğitim verecek. Aynı zamanda Bolu Gastronomi Merkeziyiz. Gastronomi ile ilgili ulusal ve uluslararası yemek yarışmaları tertipliyoruz. Milli Eğitim Bakanlığımız Mesleki Teknik Genel Müdürlüğümüz tarafından düzenlenen Gastronomi Festivali'nde bölge yarışmalarına ev sahipliği yaptık. Yine İmparatorluk Mirası Osmanlı Mutfağı'na ev sahipliği yapıyoruz. Dördüncüsünü bu sene inşallah düzenleyeceğiz. Bu neslimizin kendi köklerinden beslenmesi Maarif modeli kapsamında minik yaş gruplarından büyük yetişkin gruplara kadar her türlü unlu mamullerle ilgili, yemek yapımıyla ilgili eğitimlerimiz süratle devam ediyor. Gastronomi merkezi olmamızı uygulama otelimizin tamamlamasıyla birlikte tamamlayacağız. Uluslararası bir gastronomi merkezi hüviyetine kavuşacağız. Bu tip toplumsal etkinliklere, toplum yararına olan etkinliklere de ev sahibi olmaktan her zaman gurur duyuyoruz.
Bütün kadromuzla, öğrencimiz, öğretmenlerimiz, tüm personelimizle her türlü sosyal etkinliği, sosyal faaliyeti, toplum hizmetini canı gönülden destekliyoruz.
Bugün burada ne yapıyorsunuz?
Bugün burada öğretmen arkadaşlarımız pide yapıyorlar. Biz de onlara ev sahipliği yapıyoruz. Ustalarımız gerekli hazırlığı yaptı. Alan şeflerimiz, atölye şeflerimiz de onlara eşlik etti. Yine minik şefler de pide yapanlar grubunun içerisinde ayrı bir renk kattı. Dolayısıyla 7'den 70'e, küçük yaş gruplarından yetişkinlere kadar eğitim veriyoruz. Bu manevi Ramazan'ın manevi ikliminden, manevi lezzetinden insanımızın yararlanması ve faydalanması için bir tarafta eğitim, diğer tarafta yardımlaşma adına güzel etkinliklere ev sahipliği yapmanın gururunu yaşıyoruz.
Bugün burada kaç tane pide çıkacak?
35 pide çıkacak bugün burada. Öğretmen arkadaşlarımız ikişer pide yaptılar. Onların birer tanesini ihtiyaç sahiplerine ulaştıracaklar. Birer tanesini de minik şeflerle birlikte paylaşacaklar.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Etkinliğe 15 öğretmenimiz katıldı. 5 de minik şefimiz vardı. Toplam 20 kişi etkinliğe katıldı.